Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün asit baz dengesinin devamını işleyeceğiz. Kuvvetli bazlarla devam ediyoruz. Şimdi kuvvetli baz aynı dün e, kuvvetli asitlerden bahsettiğimiz gibi bugün de kuvvetli bazlardan bahsedeceğiz ve şu şekilde yorumlayacağız kuvvetli bazları. yüzde yüz iyonlarına ayrışan bazlar. Ve tabii ki de bunlar da yüzde yüz iyonlarına ayrıştığı için bunlar da elektriği iyi iletir. Şimdi size küçük bir bilgi, küçük bir bilgi. Ee, kuvvetli bazlar iyonik bağlı bileşiklerdir. Amonyak hariç. İyonik bağlı bileşikler sıvı ve sulu halde elektriği iletir. Bu da size küçük bir tüyo olmuş olsun. Kuvvetli bazlar e, örnek olarak bir A grubunun bazlarını verebiliriz rahatlıkla. Sodyum hidroksit, lityum hidroksit, potasyum hidroksit. Biliyorsunuz bunlar alkali metaller diye geçiyor. Alkalinin anlamı nedir? Bazik metallerdir. Evet, bir A grubunun arkadaşlar metalleri e, kuvvetli baz olarak anılmaktadır. Peki iki A grubundan örnekler verebilir miyiz? iki A grubundan örnek verecek olursak örneğin kalsiyum hidroksit diyebiliriz. E, asit bazlarda kuvvetli asitleri anlatırken yüzde yüz iyonlarına ayrışmanın ne demek olduğunu söylemiştim. Oraya yine bakabilirsiniz. Bu şekilde e, zayıf baza gelince bunlar yüzde yüz iyonlarına ayrışmayan bazlar. Bu yüzden de elektriği az iletirler. Arkadaşlar zayıf bazların en ünlüsü amonyaktır. Amonyak, şimdi diyeceksiniz ki bunun içinde O H yok. Amonyak bunun için nereden destek alıyor? Sudan destek alıyor. Ve bakın arada çift ok var ve nasıl ayrılıyor? Amonyum artı O H eksi diye ayrılmış oluyor. Ee, peki başka zayıf bazlarımız var mı? Var arkadaşlar. Mesela yarı soy metaller. Kimdi bunlar? Cumhur haksızca ağlayanın bir de avucuna patlattı. Yani altın ve platin vardı. Bakır, cıva, gümüş. Bunlar yarı soy metaller.
Birazdan hatırlatma yapacağım yine bununla alakalı. Bu yarı soy metallerin bazik hali, mesela bakır bir hidroksit, cıva bir hidroksit, gümüş hidroksit. Bunlar da nedir arkadaşlar yine? Bunlar da zayıf bazdır. Magnezyum hidroksitle alakalı bir e, küçük bir not söyleyeceğim. Magnezyum hidroksit bazı kitaplarda kuvvetli baz, iletkenliğinin iyi olduğu söyleniyor. Bazı kitaplarda zayıf baz olarak adlandırılır. Evet, zayıf bazlarla da alakalı hatırlatmamızı bu şekilde yapmış olduk. Gelelim artık asitlerin kuvvetliliğine. Özellikle bu konu üstünde durmak istiyorum. Çünkü bu konuyla alakalı kurallarımız var. Şimdi asit kuvvetliliği ile alakalı kural bir. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen örneklerimi de söyleyeyim bir yandan. Hipoklorik asit, klorik asit, klorat asit, perklorat asit. Şimdi ben buraya baktığım zaman gitgide oksijen sayısı artıyor. Peki biri sizden bunların asitlik sırasını istese hemen diyeceğiz ki oksijen sayısı arttıkça asitlik de artar diyeceğiz. O zaman sıralama yapalım mı? dört oksijenli olanın asitliği demek ki büyük diğerlerine göre. Peki şimdi gelelim kural ikiye. Evet dostlarım. Kural ikideki olayımız şu. Ee, ben burada yedi A grubundan bahsetmek istiyorum. Çünkü yedi A grubu halojen grup. Halojenin anlamı ne? Tuz yapıcı. Yani bazlarla bir araya gelince ne yapıyor? Tuz yapmış oluyor. Peki yedi A grubunun özelliği nasıl bu anlamda? yedi A grubunda eğer hidrojensizse maddelerim, yani yanlarında hidrojen yoksa elektronegatifliğe bakılıp sıralama yapılır. Bu da ne demektir? Aşağı doğru elektronegatiflik azalır. Neydi e, arkadaşlar elektronegatiflik? Elektron çekim gücü. Aşağı indikçe azalıyor. Ee, peki o zaman elektronegatifliğin azalması asitliği nasıl etkiliyor? Asitlik de azalıyor. Peki öyleyse nasıl bir sıralama bizi bekliyor? Florun e, asitliği klordan, klorun bromdan, bromun iyottan daha büyük anlamına geliyor. Peki dostlarım, ya bunlar hidrojenli ise? Ya yanlarında hidrojen varsa?
Hocam bu nasıl bir çizim diyebilirsiniz. Hemen anlatacağım. Aşağı doğru bu sefer atom çapına bakılır. Atom çapı artıyor mu? Evet, artıyor. Atom çapı aşağı doğru artıyor. Atom çapı artması burayı nasıl etkiliyor? Arkadaşlar hidrojenle flor arasındaki çekim gücünü yükseltiyor atom çapının küçüklüğü. Bu yüzden de ne olmuş oluyor? Bunlar birbirlerini çok iyi çektikleri için flordan tam olarak ayrılamıyor hidrojen. Ve zayıf asit hükmüne geçiyor hidrojen florür. O zaman atom çapı arttıkça hidrojenli bileşiklerinde asitlik aşağı doğru artıyor mu? Evet arkadaşlar, asitlik aşağı doğru artıyor. Öyleyse sıralamamızı yapalım mı? Hidrojen iyodür, hidrojen bromür, hidrojen klorür, hidrojen florür. Evet, gördüğünüz gibi en zayıf hidrojen florür olmuş oldu. Gelelim kural üçe. Bu da birazcık yedi A grubunu ilgilendiren bir şey. Bakın şimdi şunları bir yazalım. Evet. Mesela kloröz asit, bromöz asit, floröz asit ya da iyodürün bu hali. Şimdi baktığım zaman bu sefer yine aşağı doğru indikçe beni elektronegatiflik ilgilendirecek. Böyle bir bileşik görürseniz, bu tarz bir bileşik sıralaması istenirse sizden yine aşağı doğru indikçe elektronegatifliğe bakılır. Elektronegatiflik azaldıkça yine asitlik azalır dostlarım. Öyleyse sıralamamız bizi bu şekilde etkileyecek. Evet arkadaşlar. Bakın kural üçü de geçmiş olduk. Şimdi gelelim kural dörde. Bu sefer de karbonla birazcık ilgileneceğiz. Arkadaşlar karbon sayısı arttıkça, karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlük azalır, asitlik de azalır. Peki dostlarım, o zaman bir sıralama yapalım mı birlikte? Formik asit, asetik asit, propiyonik asit. Mesela bunların arasında o zaman nasıl bir sıralama olur? Bakın bir karbonlu, iki karbonlu, üç karbonlu. İşte arkadaşlar sıralamamız bu tarafa doğru gittikçe asitliğimiz azalıyor. Gelelim kural beşe. Bu sefer merkez atoma odaklanacağımız bir şeyler yazalım. Örneğin Bir karbonik asitle bir nitrik asit arasında asitlik sıralamasına bakacak olursak arkadaşlarım şu şekilde yapabiliriz onları. Şunların yükseltgenme basamağına odaklanacağız. Yani karbon ve azotun yükseltgenme basamağına odaklanacağız. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, karbon X. iki kere bir, iki diyoruz. bir kere x, x, üç kere eksi iki, eksi altı eşittir sıfır. X nedir? Artı dört. Karbonun yükseltgenme basamağı artı dört. H N O üçe bakalım. Azotun altını çizdik. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki yüklüydü. Azota X diyelim. Bilmiyor gibi davranalım. bir kere bir, bir. bir kere x, x. üç kere eksi iki, eksi altı eşittir sıfırdan x eşittir artı beş. Yükseltgenme basamağı arttıkça asitlik artar. O zaman dostlarım, H N O üçün asitliği büyüktür H iki C O üçten.